Bankaların kart aidatı alamayacağı hususunda kanun çıktı efendim. Bankalar kart aidatı alamaz. Ha, hangi koşullarda alabilir? Yani banka müşterisine sana bir aidatsız kart önerir. Sen de bu aidatsız kartı reddedersen o zaman vereceği karttan aidat alabilir diyor kanun. Ama bankalar halen kart aidatını faturaya iliştiriyor ve de alıyorlar. Yani şimdi bunu ödemek istemeyen arkadaş müşteri hizmetlerine e, müşteri hizmetlerini arıyor ama müşteri hizmetlerine ulaşmak belirli bir sorun. Yani biri sıfırı tuşla, sıfırı tuşla, beşe bas, sekize bas, tekrar başa dön, tekrar dinle, alsanın başına bir bela. Yani ondan sonra diyelim ki ne, tüketici hakem heyetine gideceğim. Ya sen bir elli lira, altmış lira için veya yüz lira için veya yüz elli lira için tüketici hakem heyetine gidemezsin. İşin var, gücün var, masrafı var, kırtasiyesi var. Uğraşamadın. Diyelim ki gittin. E sen bir yüz elli lirayı tüketici hakem heyetine götürüyorsun. E bankanın burada binlerce müşterisi var. Bankanın avukatı var. Banka ne yapıyor? İşte o heyetteki arkadaşlara birer tane tablet hediye ediyor veya bir akıllı telefon hediye ediyor. Bütün gelen aidat başvurularını reddettiriyor. Ettirir mi? Ettiriyor. Ettirdi mi? Ettirdi. Yani bunları gördük. Şimdi ben bunları söylemekte bir beis görmüyorum. Çünkü örnekleri var. Sonra bazen işte müşteri hizmetlerine ulaşıyorsun. Diyorsun ki kart aidatının iadesi hususunda siz almaya yetkili değilsiniz diyor. Evet beyefendi diyor, yetkili değiliz. O zaman bize diyor taahhütte bulunun. İşte bir yıl bizde kalacağınıza söz verin. Şu kadar harcayacağınıza söz verin. E verdik. Sonra kart parasını iade etmiyor. Sana sanki banka hediye etmiş gibi gösteriyor. Sonra da utanmadan faturada bu toplamda şu kadar para hediye ettik veya işte efendim o bonusmuş, para liraymış falan isimleri var. Ya o paralar benim para. Sen bana beş kuruş vermedin ki. Ya bunlar şimdi burada konu şu. Biz en güvendiğimiz yer neresi? Mesela paramızı kasaya kilitleriz değil mi? Veya bir yastık altına koyarız veya bir dostumuza emanet ederiz. Bunlara da güvenecek zaman kalmadı. Ne yapıyoruz? En güvenilir yer bankalar diyorsun. E banka bunlardan daha üçkağıtçı. Daha sen şurada benim parayı kendin vermiş gibi yazıyorsan faturana sana güvenilmez. Sana ben nasıl güveneceğim? Kayıp aidatı almayacaksın diyor. Kanun diyor. Sen yine hala ısrarla alıyorsun. Yani oradan faturayı incelemesek zaten göremeyeceğiz. Yani bu kadar olmaz.
Yani bir aidat için ben e, yani dava etsem dava yıllar sürüyor. Yani hemen anında bir şey yok ki. Prosedür bu. Ya hukukta bir boşluk var, ya yargılama usullerinde bir sıkıntı var. Yani var da var oğlu. Zaten burada yani fakir fukaranın bir şey kazanacağı yok. Parası olanın borusu ötüyor.